Selamlar, sıra geldik balıklara. 2024 yılının son ayı Aralık ayı şahsına münhasır bir ay. Bakalım bu ay balıkları neler bekliyor? Birlikte bir göz atalım. 1 Aralık'ta bir yeni ayımız var. Antares sabitinde, kraliyet yıldızı olan Antares sabitinde. 15 Aralık'ta Alnilam dediğimiz ikizlerde bir yeni dolunayımız var. Ve 31 Aralık'ta ikinci bir yeni ayımız var. O da 9 derecede Oğlak'ta olan, Feyzi sabitinde olan ikinci bir yeni ayımız var. Aynı ay içerisinde iki yeni ay yaşamak yüksek başlangıçları vurgulu içsel, bunun için vurgulu bir içsel motivasyonu getirir. Bu anlamda manifestlemekle alakalı olarak önemli bir ay içerisinde olacağız. Dediğim gibi yeni başlangıçların olduğu bir ay. Özellikle 2025'e yeni ay vurgusuyla giriyor olmak kendi içinde güçlü, evet bazı belirsizlikleri de getirecektir ama mücadele gücünü veren bir yapıyı vermekte. Şimdi 1 Aralık'taki Antares'li yeni ayımıza bakalım. Balıklar için oldukça önemli. Neden? İş, güç, kariyer noktasında sorunların büyümesini getirebileceği gibi eğer doğru noktada doğru hareket olursa, bunu yapabilirse balıklar, o öfkenin tuzağına düşmeden doğru zamanda doğru hareket edebilirlerse farklı olumlu sonuçlar alabilirler. Ama normal gidişatına dürtüsel, yani bildiğimiz anlamda ezberlenmiş davranış profili içinde olunursa iş konusunda sorunlar olabilir. Ast-üst ilişkisinde sorunlar olabilir. Kendi hakkını savunurken haksız pozisyona düşebilir. Agresyonun yüksek olduğu bir ay. Dolayısıyla öfkeyi kontrol edebilmek çok çok önemli. Maalesef iş kayıplarına kadar gidebilecek bir tablodan söz ediyoruz. Bu yılın son ayında oldukça kadersel bir kavşak noktasında göstermekte. Mümkün olduğunca mantığınızın sesini ve sezgilerinizin sesini dinleyerek hareket etmenizde fayda var. Ve bununla ilgili de özellikle 6, 7, 8 Aralık'ta kesinlikle net kararlar almayın, bekleyin. Bekleyin. Oldukça kafa karıştıran günler çünkü 6, 7, 8 Aralık. Özellikle 7 Aralık'ta içsel olarak agresyonunuz da yükseleceği için tamamıyla olaya Karanlık noktadan bakabilir ve kendinizle ilgili yanlış adımlar atabilirsiniz. 15 Aralık'taki dolunay bize net bir tablo verecek. 15 Aralık'a kadar zaten Merkür Retrosu da devam edeceği için burada süre gelen dosyaları kapatmak, eksikleri tamamlamak, yarım olanı tamamlamak, yapamıyorsak da artık haydi bay bay olabildiği kadar deyip 15 Aralık'taki dolunayda bazı şeyleri net bir şekilde göreceğiz. Ama yine de aksiyon almak, inisiyatif almak 17 Aralık itibariyle. Neden? Merkür Retrosu başlıyor. 15 Aralık'taki dolunay ailevi konularla ilgili gündem maddesi getirecek size. 1 Aralık'tan 15 Aralık'a kadar iş güç noktasındaki koşturmacanız aileye yansımış olacak. Belki yeni bir iş seçeneği olacak ve aileyle birlikte yer değiştirmek gibi bir durum olacak. Buna benzer açılımlar da olabilir. Bir iş başvurusunda bulunacaksınız. Bununla bağlantılı olarak bir yer değişikliği gündeme gelecektir gibi gibi. Bununla ilgili karar alma süreci ya da dediğim gibi tekrar inisiyatif alma süreci 17 Aralık. Ailevi konular 15 Aralık'ta daha bir gündeminizde olacak açıkçası. 8 Aralık'ta Mars Retrosu başlıyor. Burada özellikle sağlığınıza maksimumda dikkat edin. Bir evcil hayvanınız varsa aynı şekilde onun sağlığı da ön planda tutun herhangi bir durum olursa. Bu şeye kadar 6-7 Ocak'a kadar dikkat edilmesi gereken bir süreç. Bunun dışında birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızla bir agresyon durumu, iş yeriyle ilgili bir sıkıntı, çalışma koşullarınızla ilgili bir sıkıntı kendisini gösterebilir. Özellikle 27 Aralık'la 7 Ocak arasında burası gerilim hattı. Özellikle buna dikkat edin. Günlük akışınızda da bir sekme olur. Günlük akışınızda da bir sekme olur. Biraz şöyle agresyonu getiren çatışma ortamından kaynaklı sevimsiz, tatsız, tuzsuz yön değişiklikleri olabilir. Özellikle buna dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda 21 ile 24'ü arasında astınızda, üstünüzde birlikte çalıştığınız kişiler, yani kariyer planlamanızda oldukça sakin olmanız gereken günler. Çünkü burada herhangi bir şekilde sert bir söylem içerisinde olursanız bunun da faturası ağır olur. Bu ay özellikle işinizde, gücünüzle alakalı konularda haklı pozisyonda olsanız bile sakinledikten sonra talebinizi söyleyin. Ondan sonra aksiyon alın lütfen. Eğer fevri çıkışlar yaparsanız var olan hakkınızı da kaybedebilirsiniz. Burada gücü elinde tutmak önemli. Gücü karşı tarafa teslim ederseniz işin içinden çıkamazsınız açıkçası.
31 Aralık'taki ikinci yeni ay ise sizi topluluklar, arkadaş grupları, eğer bir sivil toplum örgütü içindeyseniz bunlarla ilgili bir konu, bir gündem maddesi, bir dernek üyesiyseniz bununla ilgili bir gündem maddesi ya da arkadaşlarınızdan gelebilecek haberlerle ilgili yeni bir oluşum, belki yapmak istediğiniz herhangi bir mevzuyla alakalı olarak kafanızda bir mevzunun şekillenmesi, yeni bir projenin hayata geçmesiyle alakalı ilk adımların atılması şeklinde kendisini gösteriyor. Bu anlamda hem sistemin desteği var hem siz bunda bayağı bir razı olacaksınız. Kolay harekete geçersiniz. Zaten Fesis mücadele etme gücünü verir. Mücadele etme gücünü verir. Dolayısıyla gelecekteki istek ve idealleriniz için de mücadele gücünü rahatlıkla kendinizde bulabileceğiniz bir yeni ay olacak. Mars Aslan süresince özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ama Mars Yengeç retrosuna girdiği andan itibaren yani sizin için nispeten daha olumlu bir süreç başlayacak. Ama Mars Aslan retrosunda özellikle bu 7 Ocak'a kadar sağlığınız ve günü birlikte paylaştığınız kişilerle alakalı olarak biraz daha itinalı hareket etmenizde fayda var. Umarım ve dilerim 2024 yılı beklediğinizden daha iyi ve verimli geçmiştir. 2025 yılı sağlığı, bolluğu, bereketiyle gelsin. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.